Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bonk oyununu yapacağız. Şöyle hemen oyunun oynayışını göstereyim. Şöyle biri WASD ile oynuyor. Diğeri. Burada topun hızı kişiden kişiye göre değişir. Oyun şu şekilde. Ben size göstermek için yavaş yapmıştım. İşte çizgiyi geçtiği an bu taraf 1 oluyor. Oyun ortadan devam ediyor. Şimdi hemen isterseniz kodlamaya başlayalım. Şimdi bu tabii ben kodu yazmıştım. Şimdi siliyorum, tekrar yazacağım. Şimdi burada öncelikle her şeyi sileyim. Turtle Graphics diye Python'ın Tkinter kütüphanesinin bir fonksiyonu var grafikle ilgili. Bunu kullanacağım. Burada bununla ilgili detaylı bilgi bulabilirsiniz ama biz bu kütüphanenin yardımıyla bunu yapacağız. Ve birlikte tek tek başlayalım. İlk olarak önce ekranımızı bir yaratmamız lazım. O yüzden diyorum ki ekran eşittir turtle şeyini çağırdım ve screen komutu ile ekranı yarattım. Ardından ekranın başlığını girelim. Bot oyunu. Ardından rengine girelim. Background color, BG color diye kodlamışlar. Black olsun. Siyah yani. Ardından boyutunu girelim. Boyunu girmek için setup fonksiyonunu kullanıyoruz. Genişliğimiz width 800 olsun. Boyumuz ise 600 olsun. Bir de burada ekranın sürekli takip edilmesi için tracer yani komutunu kullanıyoruz. Tabi burada ekran bize sadece bir kere gösterilir. Biz sürekli ekranda kalmasını istediğimiz için oyunda while kullanacağım burada. While true diyerek burayı sürekli değişiklikleri de kontrol etmemiz için ekranı update etmesini isteyeceğim. Şimdi buraya kadar geldik. Bir bakalım, çalıştıralım. Bir clear edeyim. Gördüğünüz gibi ekranımız geldi. Hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi tek tek burada kutularımızı oluşturalım. Topumuzu oluşturalım.
Şimdi öncelikle kutularla başlayalım. Kutu diyorum. Yukarıdaki turtle'ın turtle kütüphanesini çağırdım. Ve diyorum ki bu kutu kutunun hareket ederken bir speed'i olacak. Yukarı doğru aşağı doğru hareket ederken. Onun için kutu speed diyorum. Ve 0 yapıyorum. Çok hızlı olmasını istemiyorum. Ardından kutumuzun nasıl bir şekli var? Yani şekli kutu. Shape'ine square. İngilizce'de dikdörtgen demek. Seçiyorum. Ardından bunun bir rengi var. Kutunun rengini girelim. Beyaz. Şimdi bunun genişliğini ve yüksekliğini shape size'larına girelim. Stretch width diyorum. 5 olsun. Bunu siz kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Virgül koyduk. Stretch len olması lazım. Yanlış mı diyoruz? Pardon. Stretch len. O da 1 olsun. Ardından bir tanımlıyorum. Pen up. Şimdi kutumuz hareket edecek değil mi? Biz belli bir eksende hareket etmesini istiyoruz. Bu eksenin aralıklarını girelim. Diyorum ki kutu go to, yani nerede x, y koordinatında düşünürsek başlangıcı 0 olarak düşünerek yukarı doğru diyorum ki eksi 350 ile 0 arasında hareket edebilsin. Şimdi kutumuza bakalım. Geldi mi yerine? Tabii önce şuradan kapatalım. Tekrar açalım. Gördüğümüz gibi birinci kutumuz yerine geldi. Şimdi aynısını kutu 2 için yapacağım. Birebir hemen hemen özellikleri taşıdıkları için bunu copy paste yapıyorum. Şu kutuların ismini kutu 2 yapıyorum. Hatta bunu da 1 yapayım. Pardon. Şunu da size öğreteyim arkadaşlar. Herhangi aynı kelimeleri Ctrl D yaparak seçebilirsiniz. Ve istediğinizde hepsini aynı anda değiştirebilirsiniz. Bu bize Visual Studio'nun sağladığı bir özellik. Ctrl D. Ardından burada tek farkları biri 350, eksi 350 ile 0 arasında, diğeri 350 ile 0 arasında. Bunu da burada düzeltelim. Tam karşısında olduğu için kontrol edelim.
Çıkış yapalım. Enter derken yani bitirelim. Gördüğünüz gibi kutularımız da geldi. Şimdi topumuzu yaratalım. Hemen yukarıdakilerle aynı özellikleri taşıdığı için yine copy paste yapıyorum arkadaşlar. Video çok uzun olsun istemiyorum. Burada dediğim gibi Ctrl D, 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 D top yapıyorum. Yalnız topta bazı farklılıklar var. Topta go to yok. Top çünkü her yere gidebilir olduğu için. Diyorum ki sadece topun burada yani X ile Y arasında değişirken hangi ölçülerde değişsin? Onu yapmak için buraya şöyle bir şey yazıyoruz. Diyoruz ki top dx, yani distance x anlamında. Distance yani uzaklık demek. Burada da yani ne kadar x'lik bir hareket etsin. Ben işte bu oradaki bizim demin söylediğim hızla giriyor. Ben 0.25 yapıyorum. İsteyen 0.30 yapabilir. 0.3 yapayım ben de. Demin bir tık yavaş geldi bize. Top D'ye diyorum. Burada 0.25 yapalım. Pardon, 0.30 yapayım. Tamam, topumuzu da yarattık. Hemen bakalım şöyle. Bu arada önce Ctrl C yapıyorum. Yani şeydekini bitiriyorum. Ondan sonra başlatıyoruz. Haberiniz olsun. Tamam. Bakın topun şeklinde şu an bir sıkıntı var. Çünkü onu düzeltmedik sanırım. Hemen düzeltelim. Demin kopyaladık. Şu shape size'ı olmayacak topta. Hemen buraya Ctrl C yaptım. Hatta clear yapayım. Aynen. Topumuz da hazır. Şimdi burada topun da yani gideceği değil. Burada şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Topla işimiz bitti. Şimdi yukarıda küçük bir alan daha yapalım. Şurada göstereyim. Şurada küçük bir alan daha yapalım. Burada skor yazsın. Tabii önce skoru tanımlamamız lazım. Şurada öncelikle skor tutacağım iki tane değişken yapıyorum. Skor A 0 başlangıçta. Bir de skor B tanımlıyorum. O da 0. Ardından o skorları tanımlayabileceğim skor köşesi diyebileceğimiz skor köşe diyeyim. Köşesi. Skor köşe yazdım. Bunu tanımlıyorum. Hemen Turtle'dan Turtle'ı ekliyorum. Bu Turtle penceresinin üstünde anlamına geliyor bu yazım. Bunun tabi yine hemen hemen şunlarla aynı özellikleri taşıyor. Şunları alalım. Hızımız 0.
Çok almayalım şöyle. Tık tık. Skor köşe diyelim. Köşe anlamında. Ardından pen up'ını yapalım. Skor köşe nokta pen up. Bakın bu pen up o yani hareket ederken o bize geçişlerini göstermesi için. Bakın no driving when moving anlamında kullanılıyor. Yani önemli, kullanmamız gerekiyor. Bir de mesela burada ne diyeceğiz? Skor köşe. Ama ben bunun mesela sadece skor yazısını görmesini istiyorum. Bir de o yüzden buraya hide total ekleyeceğim. Şimdi bu nerede neresi arasında, yani bunun ölçekleri neresi? Şöyle bir çalıştırayım. Biraz gelmiştir ama bunun ölçekleri şurada. Bunu yazıyorum, yani bu aralıkta hareket etmesi lazım. O yüzden diyorum ki skor köşe eşittir go to sınırlarını veriyorum. 0 ila 260 derece arasında olsun. Burada bir yazı var. Yani ben orada bir yazı olsun istiyorum. O yüzden diyorum ki print neyi yazdıracağız biz orada arkadaşlar? Hatta yanlış oldu. Print olmaz burada. Skor köşe write. Bunun üstüne yaz. Burada yazı olsun. Neyi yazdıracağız biz burada arkadaşlar? Skorları. Yani A oyuncusu mesela başlangıçta ne? 0. A oyuncusu 0 yazdık. Bir de B oyuncusu bu da 0 başlangıçta. Şimdi bunların bazı CSS özellikleri var arkadaşlar. CSS bildiğinizi umarak söylüyorum. Mesela konumları. Konumlar CSS'te align diye geçer. Mesela o konumları ne olsun? Center olsun. Merkezde. Aynı zamanda bunların bir yazı tipleri var, değil mi? Font diyoruz biz ona CSS'te. Fontları ben seviyorum. Courier olsun. Gelmesi lazım. Gelmedi. Neyse. Ve bu fontların bir de genişliği olacak arkadaşlar. O yüzden buraya 24 diyorum. Bir de yazı tipi, yani kalın mı, şey mi, alt yazılı mı, normal olsun diyorum.
Tabii bunları parantezi kapatayım. Şunları bir bu da fontun kanalı olması lazım. Şöyle. Şimdi bakalım ne durumdayız. Çalıştırdım. Gördüğümüz gibi A oyuncusu, B oyuncusu skorlar geldi. Şimdi buraya kadar ekranımızı tanımladık olduk. Bir de kutuları hareket ettireyim bu dersimizde. Kutuları hareket ettirelim. Bu yüzden fonksiyonları yazacağız. Hatta şöyle indireyim. Artık hareket fonksiyonları diyeyim hatta. Şöyle fonksiyonlar diyelim buraya. Fonksiyonlar. Fonksiyonlar. Şimdi ilk fonksiyonumuz ne olacak mesela? Neydi? Kutu 1'i yukarı çıkartsın. Kutu 1 yukarı. Açtık. Ne yapmasını bekliyoruz biz bunun? Y'nin mesela Y ekseninde hareket edecek ya kutu. Şöyle açsam şurada. Şu an nerede açıyor bunu? Ha, şurada hata olduğu için ya açmıyor. Bir yazayım. Y'nin mesela kutunun konumunu bulacak bize. Kutu 1 diyorum ki git bana Y'nin olduğu yeri bul. Ve buna ne yapacağız? 20 ekle. Yani Y eşittir Y artı 20 derece yukarı çıksın istiyorum ben her basışımda. Ve bunu ne yap? Set et. Kutu 1'e set et. Tabii bunu ne zaman yapması lazım? Şuraya listener'ı yazacağım şimdi. Bunu bir yerde bizim dinlememiz lazım değil mi? Diyorum ki kutu pardon ekran on key press diye bir şey var arkadaşlar. Yani ekran açıkken siz herhangi bir tuşa basarsanız key press diyorum. Buraya hangi fonksiyonu istiyorsam kutu 1 yukarı diyorum. Ve buraya hangi tuşa istediğimi yazıyorum. Diyorum ki kardeşim ben W'ye bastığım zaman sen kutu 1 yukarı fonksiyonunu bana çalıştır. Bunu kaydettim. Bakın. Tabi bunu yapması için buraya bizim ekran listen yazmamız lazım. Yani bizi dinle demesi, dinlememiz lazım önce. Ben onu demediğim için demin çalışmadı. Bu ne demek? Ekran dinle, ben basar isem kutu 1'i yukarı çıkart diyorum. Bakalım.
Bunu şu an çalışması gerekiyordu. Niye çalışmıyor? Bir bakalım nerede hatamız var. On key press demişiz. Doğru. Kutu bir yukarı fonksiyonun isimlendirmesi doğru. Set y. Burada set y y yapmamız lazım ki olsun. Neyi set edecek? Y'yi. Neyi set edecek? Buraya onu yazmayı unutmuşuz. Y'yi set edecek. Yani yeni kutunun set y'si bu olacak. Şu an çalışması lazım. Bakalım. Ne hatamız var arkadaşlar? Hatayı yapa yapa birlikte görüyoruz. Çalışmıyor. Bakalım nerede hatamız var? Kutu bir yukarı. Y eşittir y artı 20. Kutu bir set y. Kutu yukarı. Neden çalışmıyorsun? Çalışması lazım ya. Heh. Demin yenilememişti arkadaşlar. Bakın W'ye bastıkça gidiyor. Hemen diğerlerini de yazalım. Şimdi hemen hemen hepsi birbirine benzer olduğu için bunu alıp kopyalıyorum. Şimdi burada ne olması lazım? Kutu 2 yapalım şunu. 2. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Artı 20 değil, eksi 20 olacak. Hemen gösteriyorum. Tabii bakın arkadaşlar önce Ctrl C yapıyoruz burayı. Sonra çalıştırıyoruz. Yani yeniden başlatmamız lazım. Gördüğünüz gibi şu an çalışıyor. Tabii burada W çalışıyor. Burada bir de bunun ne yapması lazım? Fonksiyonu S'ye bastığımız zaman çağırmamız lazım. Aynen. Hemen burada Ctrl C yaptık. Hatta clear'da yapalım. Çağırdık. Gördüğünüz gibi bunun W'sunu bunun S'sine başladık. Neden öyle oldu? Çünkü burayı kutu 2 yaptık. Kutu 1 olacak. Bu yukarı değil. Tabii burası yukarı değil. Kutu yanlış isimlendirmişiz. Kutu 1 aşağı olacak. Aşağı.
Evet. Şöyle bakalım şimdi. Allah, bir sıkıntımız var. Kutu 2 değil burası. Kutu 1. Kutu 1, kutu 1, kutu 1, kutu 1. Her şey tamam. Zaten mantığı öğrenmekte amacımız. Gördüğünüz gibi şu an burayı hareket edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk dersimizde bu kadar olsun. Diğer dersimizde bu kutu 2'yi ve topu hareket ettirip çarpma işlemini yapacağız. Diğer derste görüşmek üzere.